Bizim Samsun'la ilgili olarak şöyle de bir projemiz de var. İnşallah bu hayata da geçireceğiz bunu kısmet olursa. Hem üniversitemiz bize bu konuda tam destek veriyor. Sayın Rektörümüz bu konuda bilgi sahibi oldu. Kendisini bilgilendirdik. Rektörümüz destek oluyor. Büyükşehir Belediye'miz destek olacak. İnşallah Valiliğimiz, Samsun Müzesi ve İl Kültür Müdürlüğü üzerinden valiliğimizin de inşallah yer alacağı bir proje planlıyoruz. İnşallah bu uygulamaya geçtiğinde Samsun'daki bütün mezarları gezeceğiz. bin iki yüz elli bir mezarlık şey var, mahalle var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Hepsindeki mezarları tarayıp oradaki Osmanlı Türkçesiyle yazılmış başlıkları tespit edeceğiz. Ondan sonra da onları e, tasnif edip tescilleme işlemini de inşallah müze üzerinden tamamlayacağız. Evet. Bunlar mesela hani bak sanat değeri açısından çok yüksek olmayabilir. Ama bunların e, kültür açısından çok yüksek değerleri var. Ki mesela şuradaki yazılar dikkat ediyorsunuz, e, kimisi boyanmış, kimisinin boyası silinmiş. Bakın mesela çok güzel özenle yazılmış var ama bunlar yeni döneme yakın. E, ama bakın bunlar eski. Gördüğünüz gibi işte, işte az önce bahsettiğimiz iki tarafına, e, bir tarafına yeni başlık şey yapılıyor, yerleştirilmiş. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız bunları, bunların çoğu köy mezarlıklarından. Yani şehir mezarlıklarında böyle basit yazılar göremezsiniz. Bunların neden tespit edilmesi gerektiğini çok güzel anlatıyor. Gördüğünüz gibi eğer biz bunları tespit etmezsek, bakın şu etrafındaki e, bitkiler nasıl sarmış. Bu üç beş sene sonra bu artık bu başlık hiç gözükmeyecek. Dolayısıyla ne olacak? Kaybolup gidecek.
Bunun gibi mesela e, yerlere düşmüş, bakın mesela buradan hemen şöyle hızlıca görelim. Bak mesela şurada camiler ve yeni baş şeyler var. Ama bunların şu köşede mesela ben buraya gitmiştim. Şu köşede bir yerde mezar başlıkları, böyle Osmanlıca başlıklar yerlere yatırılmış vaziyette duruyor. Bu ne oluyor? Zamanla üstlerine toprak geliyor, toz toprak, şun çer çöp falan geliyor. Onlar kapanıp gidiyor. Kapalı olduğu zaman da tabii e, toprakla daha çabuk deforme oluyorlar ve biz onları yitiriyoruz. Bu aslında bizim, bunlar bizim gizli hazinelerimiz. Bu hazineleri her geçen yıl biz kaybediyoruz. Mezarlar ve mezarlıklar aslında bir bölgenin, coğrafyanın kime ait olduğunu gösterir. Bir beldede örneğin mezarları inceleyerek biz o beldenin kimlere ait olduğunu, orada hangi toplulukların yaşadığını, hangi dine mensup olduklarını, e, hatta daha ayrıntılı bilgiler de elde ediyoruz ama öncelikli olarak e, kaynaklarımız da zaten bize şunu söylüyor. Mezarlıklar, mezarlıklarda bulunan mezar taşlıkları, bu taşları, bu başlıklar, şahide dediğimiz başlar falan, bunlar e, o bölgenin tapuların hükmündedir. Yani bunu tarihi kaynaklarda da bunu görüyoruz. E, bugünkü kaynaklarda da görebiliyoruz. Bu, dolayısıyla mezarlıklar çok önemli bir folklorik, kültürel, sanatsal, sanat tarihi açısından çok önemli bir birikim, tarihi belgeler niteliğinde olabiliyor. Bazen mesela demografik, yani nüfusla ilgili kimler yaşamış burada, hangi topluluklar yaşamış, o noktada da bilgi alabiliyoruz bunlardan. Hatta bazen mezarlıklardaki başlıklarda yazılan yazılardan mesela o, o yörelerde e, hangi hastalıklar yaygın olmuş zamanında, işte bir salgın yaşanmış mı, bunun gibi bilgileri de mezarlıklardan, ya daha doğrusu mezar başlıklarından öğrenebiliyoruz. Onun için yani çok kıymetli mezar taşları. Tabii bunun çok farkında olduğumuz söylenemez.
Evet hocam, e, Samsun'da hala Osmanlı döneminden kalma mezar taşları var mı?
Evet, e, bununla ilgili zaten e, birçok arkadaşımız çalışma yapmış. Bizim üniversiteden de Recep Gün hocalar, ondan sonra Eyüp Nefes hocalar, Yılmaz Can hocalar falan bu konuyla ilgili başka arkadaşlar da çalıştılar. Bizim de öğrencilerimiz çalıştı. E, onların ortaya koydukların e, bize bir defa somut biçimde Samsun'da Osmanlı döneminden kalma e, mezar taşları olduğunu gösteriyor. Ama biz bunun dışında, yani orada bahsedilen mezarlıklar mesela Sam, e, Çarşamba'da, e, ondan sonra Bafra'da, merkezde e, mezarlıklar olduğunu gördük. Ama bunların dışında da mezarlıklar var. Özellikle Osmanlı Türkçesiyle yazılmış başlık içeren mezarlıklar. Onların da ayrıca tabii değerlendirilmesi gerekiyor. E, bir defa önce bunların bir defa tespit edilmesi lazım. Yani nerede var? E, bu yapılan çalışmalar çok kıymetli, çok değerli. E, Yani az önce bahsettik bazı isimlerden. Yani onun dışında işte Samsun Müzesi'ndeki arkadaşlarımız, orada özellikle Emine Yılmaz arkadaşımızın da bu konularla ilgili çalışmaları var. Ama bunların geliştirilmesi ve Samsun'un tamamını kapsayacak biçime dönüştürülmesi gerekiyor. Yani bir yerlerde, sadece belirli yerlerde değil. Yani Çarşamba, Bafra, e, Vezirköprü, örneğin bir de merkez üzerinde yapılmış. Ama mesela Ladik'te olsun, e, ondan sonra işte e, Alaçam'da olsun, Terme'de, Salıpazarı'nda, e, on, onların da bütün yani on yedi ilçenin taranması lazım. Bizim inşallah e, böyle bir çalışma yapılmasına ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.